Model Audi A üç bir altı F S I motor aracımızın testini şu anda yapıyoruz. İsim neydi abi?
Ersin.
Ersin kardeşimizle birlikte. Ersin kardeşimiz hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Aracımıza ne taktık? Hemen bakalım kumandasına. Oo, Atik gelmiş abi.
Evet.
İyi bir mal takmışsın abi.
Göreceğiz.
Şu anda testlerini yapıyoruz. Benzinden bir farkı var mı yok mu ona bakacağız abi. Objektif olarak sen bize söyleyeceksin. Kalkışları, çekişi, gidişi nasıl şu anda?
Aa, şu anda getirdiğimde aynı diyebilirim yani, hiçbir düşüş, tabii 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 herhangi bir şey yok.
Hiçbir fark yok değil mi? Evet. Yani bir tık üstünü bulsan da buna biz hayret etmeyiz. Normal karşılarız. Daha iyisini bulsan da benzine göre. Ama en kötü şartlarda benzin gibi gideceğini bilebilirsin, söyleyebiliriz burada.
Tabii.
Bu araçlar abi gaz fazıyla çalışan araçlar. Burada e, birkaç tane önemli noktayı ben hatırlatmak istiyorum kullanıcılara. Bir kere bu araçlara gaz oluyor. Önce onu söyleyeyim. Bu araçlara artık gaz olabiliyor. Ben yaklaşık dört beş yıldan beri taktım bu araçlara. Taktık. Müşterilerimiz kullanıyor. Tabi Atiker son zamanlarda piyasaya girdi ama çok iyi bir üründen girdi. Atiker U dönüş yapacağız abi. Atikfest'ten piyasaya girdi. Gaz fazla direkt enjeksiyonlu arabalarda bu ki bu arabada bir altı F S I motorlu araç. Atiker Atikfest çok başarılı. Bizim de çok yoğun taktığımız e, bir ürün noktasında şu anda. Ama biz daha önce direkt enjeksiyonlu yaklaşık üç yüz elli aracın dönüşümünü yaptık. Yaklaşık beş yıldan beri de kullanan müşterimiz var. Sağa doğru giriyoruz abi. Gaz fazlı bu sistemlerdeki en büyük özellik arabanın bir miktar benzin tüketiyor olması. Bunu e, kullanıcı asla unutmamalı. Aracında mutlaka benzin bulundurmalı. Zaten yakıt da gaz artı benzin olarak hesaplanmakta. Bu arada nasıl Ersin kardeş gidişat?
Gayet iyi. Şu anda hızını arttır.
Çekiş gidiş.
Hiç bana mısın demiyor.
Ha, harika, süper.
Aha.
Bir de yakıt da şöyle otuz otuz beş kuruşlara düştü mü olay tamamdır.
Evet.
U dönüş abi. Tabi aracın sahibiyle e, testi yapmamız bizim için e, daha başarılı oluyor. Çünkü aracı en iyi o biliyor, o tanıyor.
Forumlarda e, doldurulmuyor biliyordum. Yani bu tip motorlara şey e, L P G takılmıyor.
Takılmıyor mu? Abi bu yanlış imajı bir türlü kıramadık.
Evet.
Yani e, inanılmaz bir imaj var. Bu araç sahipleri bizi aradığı zaman ilk sorusu şu oluyor. Aracıma L P G takılabiliyor mu? Yani ikna etmek için diyoruz ki abi videolarımızı seyret. YouTube'da, Face'te bu araçlar takılabiliyor, bir sorun yok. Yani önce bir ikna etmekle uğraşıyoruz müşteriyi. Gerçi sağdan devam abi. Şimdi bir de rampa kalkışları, çekişi, gidişi buradan da bir kontrol edeceğiz. Nasıl abi?
Gayet iyi.
Çok güzel. Keyifli gidiyor zannedersem gaz biraz daha değil mi?
Tabii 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 tabii.
Ee, direkt enjeksiyonlu araçlar arkadaşlar gaz oluyor. Bunu tekrar tekrar söylüyoruz. Performans kaybı olmuyor. Soldan içeri abi.
Sen de benim gibi hızlı kullanıyorsun abi ya. Seviyorsun hızlı kullanmayı.
Hızlı severim. <laughs>
Çok güzel. O zaman doğru bir ürün seçmişiz. Abi bakın Atiker'in kumandasına bakalım şöyle. Hop, gördüğünüz gibi çok da şık bir kumandası var. Atiker'in kumandası. Soldan devam abi. Evet, testimizi burada yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Fazla laf uzatmadan tekrar soralım aracın sahibine. Kardeş, nasıl durum, vaziyet?
Gayet iyi. Herhangi bir sıkıntı yok.
F S I motorlu araçları tavsiye eder misin?
Bu saatten sonra ederim.
Çok güzel. O zaman çok güzel.
Daha düne kadar etmiyordum. <laughs>
Kullandıkça memnun kal. Kazançlı sürüşler dilerim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Yorumlarını, görüşlerini yine Face üzerinden, bu çünkü video Face'te yayınlanacak, YouTube'da yayınlanacak. Mutlaka paylaş.
Tamam.
Olumlu olumsuz bütün eleştirileri biz açığız Candan Mühendislik olarak. Peki şunu söyleyeyim abi de, bizim servisten, servis hizmetimizden, montajımızdan memnun kaldın mı?
Ama işin açıkçası e, tavsiyeler üzerine geldim. E, dört beş kişiyle görüştüm.
Çok güzel.
Çok iyi bir projelendirme ekibiyle çalıştığını söyledi.
Harika.
Şahsen de e, söylediğimiz tarihte, saatte e, dakik olarak e, verdiniz.
Çok güzel.
E, nasipse de kullandıkça da e, sıkıntıları olursa da bunları bildiririm. Artı şeyler olursa da bunları çekinmeden bildiririm tabii ki.
Tabii ki, tabii ki. Biz de sana kazançlı sürüşler diliyoruz o zaman.
Gayet memnunum yani şu anda. İnşallah. Teşekkür.
Ee, iyi günler diliyorum ve herkesi, herkesi F S I, T S I, G D'yi ayırt etmeksizin gazlı araç kullanmaya davet ediyorum.